Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev iktidar partisi genel başkanlığını devretti. Nur Otan Partisi'nin genel başkanı Kasım Jomart Tokayev oldu.
Елбасы.
Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev, iktidar partisi Nur Otan'ın genel başkanlık görevini Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'e devretti. Haberi Nazarbayev'in basın sözcüsü Aydos Ükübay sosyal medya hesabında duyurdu. Karar bugün Nur Otan Partisi'nin siyasi konsey toplantısında alındı. Ükübay, Nursultan Nazarbayev partiye Cumhurbaşkanı tarafından başkanlık edilmesi gerektiğini vurguladı. Nur Otan Partisi'nin genel başkanlık yetkilerinin devredilmesine karar verdi ifadesini kullandı. 19 Mart 2019 yılında Cumhurbaşkanlığını devreden Nursultan Nazarbayev, Nur Otan Partisi Genel Başkanlık görevini sürdürüyordu. Ülkenin iktidar partisi olan Nur Otan Partisi, 1999 yılında Otan Partisi olarak kuruldu. 2006'da yeniden adlandırılarak Nur Otan ismini aldı. Nursultan Nazarbayev kurulduğu günden bu yana Nur Otan Partisi'ne başkanlık ediyordu.